Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte Ethereum kurucusu Vitalik Buterin'in övdüğü Layer 2 Scroll'un mainnet'ine katılacağız. Yani potansiyel airdrop'una katılacağız arkadaşlar. YouTube kanalımızda daha öncesinde biz bunun testnet işlemlerinden de bahsetmiştik. Scroll şu an arkadaşlar 80 milyon dolar yatırım aldı. Yani 80 milyon dolar yatırım diğerlerine göre ZKSYNC 450 milyon almıştı hatırlarsanız. 450 milyon yanında 80 milyon az bir rakam gibi görünebilir. Ama ilerleyen yatırım turlarında daha fazla bir miktarda alabilirler arkadaşlar. O yüzden biz de potansiyel airdrop'una katılacağız. Tek videoda özetleyeceğim inşallah. Videomuzda arkadaşlar köprüleme işleminden bahsedeceğim. Birkaç tane NFT alacağız ve işlem kasacağız arkadaşlar. Yani TX kasacağız. Öncelikle MetaMask cüzdanımıza bir girişimizi yapalım. Ben şöyle girişimi yaptım. Gördüğünüz gibi 62.93 dolar değerinde Ethereum bakiyem var. Arkadaşlar en alt kısımda ortanın bir sağındaki tarayıcı simgesine bir kere tıkladım. En üstte şuraya bir kere tıklıyorum. Buraya scroll.io yazıyorum. Evet, scroll.io. NFT mint et diyor. NFT mint'ini de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Umarım alabiliriz. Bakın burada Bridge into Scroll var. Buradaki turuncu butona tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir tane sekme geliyor. Burada Connect Wallet diyeceğiz. MetaMask'ı seçeceğiz. Bağla dedim. Evet, gördüğünüz gibi cüzdan bağlama işlemlerim tamamlandı. Ethereum'dan Scroll'a köprüleme yapacağım. Şöyle maksimum butonuna tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet, Deposit Fund var. Buraya da bir kere tıkladım. 8 dolar ağ ücreti alırım dedi. 48 dolar transfer ederim dedi. Onaylıyor musun? Onaylıyorum. İşlemim gönderildi arkadaşlar. Onay bekleniyor şu anda. Onayını versin. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, başarılı dedi. Taşınıyor. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar? Tamamlandı dedi. Şöyle cüzdan simgesine tıkladım. Bakın en üstte Ethereum Main Network yazıyor ya. Oraya bir kere tıkladım. Gördüğünüz gibi scroll yok. Ne yapacağız o zaman? Tekrardan tarayıcıya gireceğiz arkadaşlar. Şöyle chainlist.org yazacağız. Biraz aşağı iniyoruz. Şöyle scroll yazdım arkadaşlar. Evet, scroll yazınca direkt chain çıktı. Şöyle connect wallet bağla dedim.
Tekrar da Connect Wallet. Tamamdır. Ağı değiştir dedim. Anladım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Scroll'dayız. Evet arkadaşlar, biraz bekledik. Gördüğünüz gibi Scroll ana ağına 48 dolarlık Ethereum'umuz geldi. Şimdi tekrardan scroll.io sitesine girdim. Bu sefer Safari'den girdim. Ve ekosistem butonuna tıkladım arkadaşlar. Evet. Bütün kategoriler diyor. Şöyle DeFi diyeceğim. Hangileri varmış? KyberSwap, Dodo, Izumi, Symbiosis, Renofi, CNC Swap. Evet. Şöyle arkadaşlar SNC Swap diyelim. Şöyle SNC Swap XYZ. MetaMask'ıma girdim. Arama yerine SNC swap.xyz yazdım. Şöyle 3 çizgiye tıkladım. Ethereum diyor arkadaşlar. Tamamdır. Scroll ağındayız. Evet arkadaşlar, SNC Swap'tayım. Şöyle Connect butonuna bir kere tıkladım. Ethereum Wallet dedim. Bağla butonuna tıkladım. Bağlandı. Gördüğünüz gibi Scroll Mainnet. Burada arkadaşlar işlem kasacağım. Örnek veriyorum. Şöyle paramın %50'siyle USDC alacağım. 24 dolarlık. Onayla. Gönderildi. İşlem yapmaya özen göstereceğim arkadaşlar. Şöyle 24.18 dolar vermiş. 24.16 dolar diyeceğim. Kilidi aç diyor. Kilidimizi açalım. Swap butonuna tıkladım arkadaşlar. Şöyle onayımı verdim. USDT'yi yukarıya aldım şimdi. Ardından DAI'yi alacağım. Burada gördüğünüz bütün kripto paraları bu şekilde alabilirsiniz. 14. Evet, bakın USDT ile DAI swap olmuyormuş. DAI'nin üzerine tıkladım. Wrapped Bitcoin olmasa evet oluyor arkadaşlar. Kilidi aç, imzala, swap. Bu şekilde arkadaşlar buradaki bütün işlemleri yapın. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Ben hepsini bu şekilde yapacağım. İşlemlerimi yaptım. Tekrardan Scroll'un sayfasındayım. KyberSwap'a gireceğiz. Şöyle bilgilendirme sembolüne tıkladım. Buradan internet simgesine tıkladım. Kyberswap.com diyor. MetaMask'ıma girdim. En üste tıklıyorum. Kyberswap.com .com tıkladım. Buradan da biraz işlemler yapacağız arkadaşlar. Aynı SyncSwap'taki gibi. Bütün DEX'leri siz bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın Dodo var, Izumi var, Symbiosis var, Renofi var, Coq Finance var, LoanShark, Meson. Bunlar arkadaşlar hepsini kullanabilirsiniz. Son kez şunu da göstereyim. Evet, bir şeyler ters gitti dedi. Dodo X'te sıkıntı var arkadaşlar. Bunu yapmayalım. Izumi'ye girelim. Izumi.finance Izumi.finance Şöyle bağla diyelim. Bağlandı. Evet, direkt scroll'dayız arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar direkt USDC takası yapalım. Şöyle swap onayla. İşlem gönderildi. Tamamdır. Şöyle maksimum dedim. Approve USDC dedim. Sonraki onayla. Approve işlemi tamamlandı arkadaşlar. Şimdi swap yapacağız. Şuranın gelmesini bekliyorum. Evet. Swap butonuna tıkladım. Onayla. Swap de tamamlandı. NFT'leri de yapamıyoruz şimdilik. Olmadı ben ikinci bir videoyu çekeceğim. Evet. Şunu da alalım arkadaşlar. Scroll Name Service. Bunun da potansiyel airdrop var bildiğiniz gibi. Scroll ns.com Scroll ns.com Bir tane name service alalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi name servislerde airdrop yapıyor. Şöyle Launch App butonuna bir kere tıkladım. Evet, isim ara diyor arkadaşlar. Şöyle Ramazan Çiçek diyelim. Bağla. Etkinmiş arkadaşlar. Yani 7,5 dolar verirsin diyor. Vereceğiz. Şöyle connect dedim. MetaMask'ı seçtim arkadaşlar. Register with ETH butonuna tıkladım.
Bekliyor. Onayla. Gaz ücreti dahil arkadaşlar 7,5 dolar gidiyor gördüğünüz gibi. Ve ramazançiçek.scroll benim alan adım olacak arkadaşlar. Scroll name servisini aldık. Dediğim gibi arkadaşlar NFT Marketplace'i geldiğinde oradan da birkaç tane NFT alacağız. Son olarak da şöyle venser.vercelapp diye bir tane uygulamamız var. Yani sitemiz var. Şöyle scroll seçiyorum. Buraya arkadaşlar MetaMask adresimi yapıştırıyorum. Çekser butonuna tıkladım. Bakın burada da gördüğünüz gibi yaptığım işlemlerden şimdilik 1250 tane scroll kazandığımı gösteriyor. Yani kazandığımı demeyeyim arkadaşlar. Potansiyel olarak bu kadar kazanabilirsin demek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda da işlem yapmaya özen gösterin. 25 tane işlem yap diyor. 100 tane işlem yap diyor. Yani 2 farklı ayda işlem yap. 6 farklı ayda işlem yap. Bu şekilde arkadaşlar yaparak siz de potansiyel kazancınızı bu siteden de görebilirsiniz. İkinci bir videomuz olacak arkadaşlar Scroll ile ilgili. Scroll'un o NFT'sini nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.